Yukarıda altı çizili sözcüklerin anlamlarıyla doğru eşleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci cümlemize bakıyoruz hemen. Çocuklar kendilerini beğendirmek için yanıyorlar. Ne olacak bu? Hemen bakıyoruz. Çok istemek ve çabalamak olacak. Yani 1C. Bıraksam acaba beyaz bir çift güvercin uçar mı? Buradaki bırakmak engel olmamak şeklinde olacak. 2 Denizli olacak. Yolları ot basmış, çamları yükselip saçaklarına el atmış olan bu büyük köşkün. Şimdi ot basmak, kaplamak, örtmek anlamında. Yolları ot basmış, yolları ot kaplamış anlamında olacak. 3 Bursa olacak. Zayıflıktan kemikleri çıkmış, görünür bir hale geliyor. Artık kemikleri belli bir şekilde gözüküyor bir duruma gelmiş. 4A olacak. Doğru cevabı incelediğimiz zaman Bursa doğru cevap olacak. Bu dizelerde bulunan söz sanatı aşağıdaki cümlenin hangisinde vardır? Hemen yukarıda bulunan söz sanatını bulacağız. Sonra aşağıda onu bulacağız. Hakan emir verir emir üstüne, dillerde tekbirler tekbir üstüne, kara bulut gibi kafir üstüne, akından akına koşanlar hani. Şimdi gibi gördüğümüz zaman aklımıza bir söz sanatı gelecekti. Kara bulut gibi, değil mi? Bir şeyi bir şeye benzetmiş. O zaman hangi söz sanatı var burada? Benzetme. Aşağıda biz o zaman bulunan seçeneklerde benzetme söz sanatını arayacağız. A seçeneği de ağlama ey gafil, gözyaşın sel olur. Gözyaşımızın sel olması abartmadır. Öteki adıyla mübalağa. Bülbül dile geldi hasretin içini yakınca. Bülbülün dile gelmesi insana ait bir özellik verilmiş. Kişileştirme olur. Ne bir savaştı bu fikir ne de barış oldu sana. Savaş, barış zıt kavramlardır. O yüzden tezatlık olur. Elmaydı yanakları, al al olmuştu soğukta. Şimdi yanaklarını burada neye benzetmiş? Elmaya benzetmiş. O zaman ne olacak? Benzetme. Biz yukarıda zaten hangi söz sanatını bulmuştuk? Biz de yukarıda benzetmeyi bulmuştuk. Cevabımız bu yüzden Denizli.
Bu metinde yazarın kendine yeterli dünyası olmayanlar ifadesiyle asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Kendine yeterli dünyası olmamak.
Metne baktığımızda kalabalık içinde kaybolmak zayıf kişilerin, aciz kişilerin işidir. Yalnızların değil diye bahsediyor. Yine aciz kişilerin özelliklerinden bahsediyor. Başka insanların kendilerini değerli göstermesi, kendini değerli bilmesi, bunlardan bahsediyor. Yine kendine yeterli dünyası olmayanların başka dünyalara, yani başkalarının hayatlarında kendini değerli hissetmeyi düşünüyor. Bu şekilde kendi hayatlarını beğenmeyip başkalarının hayatlarında kendilerini görmek, kişinin kendisinin renksiz ve sığ bir yaşamı olduğundan bahsetmektedir. Bu yüzden buradaki doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu iki cümlenin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Teknofest 2 yıldır ziyaretçi rekorları kıran dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivalidir. Festival Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı yürütücülüğünde bu yıl 24-27 Eylül tarihleri arasında Gaziantep'te yapılacaktır. Buna göre seçeneklere baktığımız zaman A şıkkında festivalin bu yılda 24-27 Eylül arasında yapılacağı bahsediyor ama daha önceki yıllarda bu tarihte olduğu belli değil. O yüzden A şıkkı olmaz. C şıkkında yine ziyaretçi rekorları kıracağından bahsediyor ama yukarıda yine ifadesi veya buna dair bir şey yok. O yüzden C şıkkı olmaz. D şıkkında aynı ifade tekrarlanmış. Yine 27 Eylül tarihleri arasında yapılacağından bahsedilmiş. Burada daha önceki yıllarda bu tarihte yapıldığına yine bahsedilmemiş. Bu şık da yine olmaz ama B şıkkındaki ifadeler yukarıdaki iki metni birleştirmektedir.
Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor. Dede Korkut kitabının üslup özelliklerine son derece akıcı, güçlü ve soluksuz bir anlatımla Türk Edebiyatı'nın en değerli ve ölümsüz eserlerinden biridir demiş. Burada üslup özelliklerinden bahsediyor. Dede Korkut kitabının içeriğiyle ilgili bilgilere yine şu son cümlelerde Dede Korkut kitabının içerikle ilgili bilgilerine ulaşılabiliyor. Dede Korkut kitabının günümüze ışık tuttuğundan bahsetmiş. Sözler vardır geçmişe ışık tutar. Destanlar vardır geçmişten gelip geleceği sarar. İnsanlar vardır hem dünü hem bugünü aydınlatır demiş. İşte bütün o sözlerin ışık tuttuğu geçmiş Dede Korkut kitabındadır demiş. Burada hem geçmişten hem gelecekten bahsettiği için C seçeneğinde ulaşabiliriz. Ama D seçeneği Dede Korkut'un Oğuzların lideri olduğu hakkında bilgi verilmemiş. Cevap Denizli.
Buna göre öğrencilerin hangi anlatım türüyle yazmaları amaçlarını karşılar diye sorulmuş bize. Peki yukarıyı bir okuyalım. Demiş ki Ayla öğretmen tahtaya bir cümle yazmış ve öğrencilerin bu konuda bir metin yazmalarını ve metnin yazılış amacının da okuyucuyu ikna olmasını istemiştir.
Ne yazmış Ayla öğretmen? Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı? Biz burada hangi anlatım biçimi ya da hangi anlatım türüyle yazıldığını bulacağız. Şimdi öykülemede amacımız tasarlanmış veya yaşanmış bir olayı anlatmak. Şimdi menemenin soğanlı ya da soğansız olması bir olayı karşılamaz. Bu yüzden bu öyküleme anlatım biçimimiz olmaz. Betimlemede ise varlıkların okuyucunun gözünde, zihninde canlandırılacak şekilde anlatılmasıdır. Başka bir deyişle resim çizer gibi sözcüklerle anlatmaktır. Şimdi menemenin soğanlı ve soğansız olmasını biz zihnimize canlandıracak bir anlatım biçimiyle anlatmamıza gerek yok. Zaten amacımız karşı tarafı ikna etmek olacağı için bu da olmaz. Eleştiri bir anlatım türü değil. Eleştiri bir metin türü olduğu için zaten elememiz gerekir. Tartışmaya bakacak olursak tartışmada bizim amacımız bir konunun kendi doğrularımızla karşı tarafı ikna etmek, onu bizim gibi düşündürmek olduğu için cevabımız Denizli olacak. Yukarıda bize iki tane tablo verilmiş. Yukarıdaki bilgilerden, bu tablodan aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılabileceğimizi istiyor bizden. Neymiş tablo? Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı nüfus raporu, Türkiye'nin 2014 ve 2018 nüfus hareketlerini ortaya çıkartmış. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz. Birinci tablomuzda erkek ve kadın nüfusu gözüküyor. Erkekler yeşil, kadınlar ise pembe. Şimdi baktığımız zaman sürekli yeşil en üstte değil mi? Daha fazla. O zaman birinci bilgimiz ne diyor? Erkek nüfusu kadın nüfusundan fazladır. Bu bilgiye ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Çalışma çağındaki toplam nüfusundaki yeri en fazla olandır. Çalışma çağına bakıyoruz. Şimdi şu kadar kısım çocuklar, şu kadar kısım yaşlılar, şu kadar kısım ise çalışma çağındaki nüfus. Toplam nüfustaki yeri en fazla mı? Evet, doğru. Ekonomik bağımsızlık çalışma çağıyla başlar diyor. Şimdi biz bu tablodan böyle bir bilgiye ulaşamayız. Çünkü bu tabloda bu bilgiye değinilmemiş. Değinilmediği için bu bilgiyi doğru kabul etmeyeceğiz. Yaşlıların nüfusundaki dalgalanmalar oluştuğunu söylüyor bize. Şimdi yaşlı nüfusuna baktığımız zaman dalga oluşabilmesi için artması, azaltması, artması, azalması gerekir. Ancak 8, 8.2, 8.3, 8.5, 8.8 dalgalanma değil de sürekli artış eğiliminde olduğu için dalgalanmış olan seçeneği de doğru kabul edemiyoruz.
Çocukların nüfustaki yeri yaşlılardan daha azdır diyor. Bakıyoruz. Yaşlı nüfusu şu kadarken çocukların nüfusu bu kadar. En az %23.6. Burada ise en fazla %8.8. Bu da ne yazık ki yanlış bir bilgi. Hangi seçeneklerine ulaşılabilir diyor. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Numaralandırılmış cümlelerle anlamlı bir metin, bir bütün oluşturulunca hangisi dışarıda kalır? Şimdi 3 seçeneğimiz anlamlı bir bütün olacakken bir seçeneğimiz bu anlamı bozacak bir ifade olması lazım. Yani anlam dışındaki bir ifade karşılıyor olması lazım. Dördüncü cümlemiz birinci cümlemiz olur. Yapı oyuncaklarının çok eğlenceli olmasının yanı sıra parçaları birleştirme, dizme, iç içe geçirme gibi hareketler gerektiren bu oyuncaklarla oynamak kas gelişimi için oldukça önemli. Birinci cümlemiz ikinci cümlemiz olacak. Aynı zamanda yaratıcı düşünme, problem çözme, odaklanma ve kendini ifade etme gibi alanlarda da katkıda bulunduğu biliniyor. Bu oyuncaklar üçüncü cümlemiz, üçüncü cümlemiz olacak. Bu oyuncaklar alan tasarlamakta kullanıldığı için üç boyutlu düşünmeyi ve matematiksel becerileri de geliştiriyor. Dördüncü cümlemize bakacak olursak, şimdilerde hemen hemen her evde okulda görmeye alışkın olduğumuz plastik yapı oyuncakları bu zamanda meydana üretilmeye başlandığı söyleniyor. Ancak hangi zamanda üretildiği hakkında yukarıdaki cümlelerde bir bilgi verilmemiş. Şimdi üç cümlemiz yapı oyuncaklarının faydaları konusunda bilgi veriyorken, ikinci cümlemiz yapı oyuncaklarının hangi zamanda üretildiğinden bahsetmiş. Bu bütünlüğü bozan bir cümle olduğu için cevabımız Bursa olacak.
Aşağıdaki metinlerin hangisi bu soruya verilmiş yanıt olamaz? Eleştirmenin eser, yazar veya okura etkisi nedir demiş. A seçeneğine bakıldığında eleştirmenin ne olduğu, kim olduğu ve görevlerin neler olduğundan bahsedilmiş. Burada esere, yazara, okura etkisinden bahsedilmemiş. B seçeneğinde piyasada birçok eserin bulunduğu ve okurların bunları seçerken zorlandığından bahsetmiş. Bu noktada okurların hata yapmasını engellemek eleştirmenlere düşüyormuş. Okura etkisinden bahsedilmiş. C seçeneğinde eleştirmenin yaptığı incelemenin sonucunda yazar diğer eserlerinde aynı hatalara düşmeyip daha olgun davranır demiş. Yine yazara etkisinden bahsedilmiş. Cümlenin devamında okura da etkisinden bahsedilmiş diyebiliriz. D seçeneğinde eleştirmenin öznel veya nesnel ikisini birlikte kullanmasını gerektiğinden bahsedilmiş. Eğer bu şekilde davranmazsa hem okurun hem de yazarın tepkisini çeker demiş. Burada da aynı şekilde okur ve yazara etkisinden bahsedilmiş. Cevabımız A seçeneği olur.
Yandaki görselin vermek istediği ileti yani mesaj aşağıdaki yargıların hangisi ile aynı doğrultuda değildir? Şimdi burada arkadaşlar bizim görseli çok dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Acaba bu görselin nasıl bir mesaj kaygısı var? Şimdi dışarıdan baktığımız zaman elma gibi gözüküyor. Ancak içine baktığımız zaman bir portakal. Şimdi hemen ne düşünebiliriz? İçi ile dışının birbiriyle tutarsız olması. O zaman biz de aşağıdaki seçeneklerde içi ile dışı tutarsız olan cümleleri bakacağız. A seçeneği diyor ki bazı kimseler maskeler takıp davranışlarında söylediklerinde tutarlı olmazlar. Yani normal maskesiz haliyle maskeli hali arasındaki fark var. Tıpkı buradaki gibi dışı elma, içi portakal. O zaman bu aynı doğrultuda olabilir. Bazıları farklı kişilerin yanında farklı düşüncelerini avunuyormuş gibi görünmeye çalışırlar. Şimdi farklı düşünceleri avunuyormuş gibi görünmeye çalışırlar. Yani o düşünceleri aslında benimsemiyorlar da benimsiyormuş gibi yapıyorlar. İçi ile dışının aynı olmamasının bir göstergesi. Bu da olabilir. Bir kimsenin yüzünde söyledikleri ile arkanızdan söyleyecekleri arasındaki fark vardır, arasında fark vardır diyor. Yani yüzünüze karşı söylediğiyle arkanızdan söyledikleri tutarsız olduğunu ifade ediyor. Yine bu da aynı doğrultuda. D seçeneğe bakacak olursak bu kişiler sizi arayıp soruyorlarsa işi düştüğü için değil, gerçekten hal hatır sormak içindir. Bu arkadaşlar metin ile aynı doğrultuda değil. Bu tip burada ifade edilen düşünce bu kişilerin aslında yapmacık olmadığı, içiyle dışının aynı doğrultuda olduğunu ifade ediyor. Cevabımız Denizli olacak.
Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Metne baktığımız zaman A vitamini yetersizliğinden bahsetmektedir. Çeşitli hastalıklardan hatta ölüme kadar varacağından bahsetmektedir. Nerelerde görüldüğü, Afrika, Güneydoğu gibi yerlerde görüldüğünden bahsedilmekte. A vitamini yetersizliğinin önlenmesinde neler yapılabileceğinden, eğer önlenmezse bu yetersizlik devam ederse hangi hastalıklar devam edeceğinden bahsedilmiş. A vitamini ihtiyacını karşılama yollarından ve karşılandığında neler olacağından bahsedilmiş. Çeşitli tavsiyelerden bahsedilmiştir. Buna göre metne baktığımız zaman Herhangi bir samimi ifade yoktur. A şıkkını buradan eliyoruz. B şıkkında güncel bir konuda kendisi okuyucuyla konuşuyormuş gibi ifade yoktur. Kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir ifade de yoktur. Ancak C şıkkında A vitamini yetersizliği ilgili bilimsel kanıtlara yer verilmiştir. Bu yüzden doğru cevap C. Bu metindeki noktalama işaretlerinin işlevi aşağıdakilerin hangisine yanlış verilmiştir? A şıkkına baktığımız zaman kesme işareti özel isme getirilen iyelik ekini ayırmak için kullanılmıştır. Evet, Taksim Meydanı ifadesinde meydanı kelimesine gelen eki ayırmak için kullanılmış. Doğru. B şıkkı kısa çizgi sayılar arasında V ile anlamını vermek için kullanılmıştır. Saat 12:15 derken burada V ile anlamında kullanılmış. 12 ve 15 diye. Burası da doğrudur. C şıkkına baktığımızda 3 nokta cümle anlatım olarak tamamlanmadığı için cümlenin sonuna konmuştur. Evet, görüntü ifadesi cümle anlamaktan tamamlanmadığı için 3 nokta kullanılmış. Doğru. D şıkkı 2 nokta önceki cümleyle ilgili örnek vereceği için cümlenin sonuna konmuştur. Burada tabelada ne yazdığını açıklama amaçlı olduğu için burası açıklamadır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Yukarıdaki ifadede nesne ve özne farkından bahsedilmektedir. Aşağıda da nesnenin hangisinde yanlış olduğunu bulacağız. A şıkkında duyuruldu. Yüklem. Ne duyuruldu? 5 maç ceza verildi. Burada 5 maç ceza verildi ifadesi sözde özne olacaktır. B şıkkında söyledi yüklem. Kim söyledi? Son baskıdan sonra yazar söyledi. Özne. Neyi söyledi? Kitabın bazı bölümlerindeki hataları düzelteceğini. Nesne. C şıkkında yaptı yüklem. Kim yaptı? Saatlerce mutfaktan çıkmayan Ayla yaptı. Özne. Ayla ne yaptı? Memleketine özgü yemekler. Nesne. D şıkkında belirtti yüklem. Kim belirtti? Yusuf. Özne. Neyi belirtti? Uzaktan eğitimin devam edeceğini belirtti. Nesne. Ancak A şıkkındaki duyuruldu kelimesi burada sözde özne olmuştur. Nesne değil. Bu yüzden nesne bu cümlede yanlış gösterilmiştir. Doğru cevabımız bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur? Yukarıdaki açıklama bölümünde sıfat fiil ve özelliğine yer verilmiş. Örnek kısmında çalmadık kapı ifadesinde kapı isim, çalmadık kelimesi sıfat olmuştur. Metne baktığımızda birinci cümlede gelişmiş toplum ifadesinde gelişmiş sıfat fiil eki, olup olmadığı ifadesinde dığına ifadesi sıfat fiil ekidir. Yine gelişmiş ülkelerde ifadesi kabul gören en eki, doğal karşılanan an eki, gösterilen en eki ve eçen kelimesindeki en eki sıfat fiil ekidir.
Üçüncü cümleye baktığımız zaman sigara içen ifadesinde en eki yine sıfat fiil ekidir. Ancak dördüncü cümlede herhangi bir sıfat fiile yer verilmemiştir. Bu doğrultuda doğru cevap D şıkkı olacak. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Birinci cümleye baktığımız zaman İstanbul'un doğru yazılmış, fotoğraflar doğru yazılmış, gravürlerini doğru yazılmış. Birinci cümlede yok. İkinci cümlede yedi kelimesi yazıyla yazılabilir, doğru. Gün be gün bitişik yazılmış, doğru. Tıraşlandı ifadesindeki tıraş kelimesinde ı olması gerekiyor, yanlış. Üçüncü cümlede tahribattan doğru. Ne yazık ki ki ayrı, doğru. Dördüncü cümlede gökdelenler bitişik, doğru. Fotoğraflar doğru yazılmıştır. Ancak ikinci cümlede tıraşlandığı kelimesinin arasında tıraş ifadesinde ı eki olması gerekiyor. Burası yanlış yazılmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır.
Bu metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir diye söylenmiş. Seçeneklere baktığımız zaman bilgi aktarma, ikna etme, olay yorumlama ve kültür aktarma olup olmadığını yukarıdaki metinde bakacağız. Demiş ki bize 2018 yılında Mars'ta bir yeraltı gölü olduğuna dair kanıtlar bulunmuştu. Geçtiğimiz aylarda ise Mars'ta 3 yeraltı gölünün daha olduğu ortaya çıktı. Mars'ın güney kutbuna yakın buz tabakasının altında olan bu göller Avrupa Uzay Ajansı'nın 2003 yılında gezegenin yörüngesine gönderdiği Mars Express uzay aracında yer alan Marsis adlı radar sistemi tarafından keşfedildi. Atmosfer basıncının çok düşük olması nedeniyle Mars'ta suyun sıvı halde bulunmasının imkansız olduğu düşünülüyor. Ancak 75.000 kilometrelik bir alanı kaplayan bu göllerin Mars yüzeyinde değil de altında bulunması oradaki koşulların suyun sıvı halde bulunabilmesi için uygun olabileceğini gösteriyor. Göllerdeki tuz miktarının oldukça yüksek olduğu, suyun bu nedenle donmadan sıvı halde kalabildiğini tahmin ediliyor. Şimdi biz bu metni okuduğumuz zaman bizi ikna edecek bir bilginin olmadığını ya da herhangi bir olayın yorumlanmadığını ya da bir kültür aktarımının nesilden nesile aktarıldığını görmüyoruz. Biz burada bir bilginin tarafımıza aktarıldığını görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Sporun kişisel gelişime olan katkısı da göz ardı edilemez bir gerçektir. Vücudumuzun yanı sıra ruhumuzu da rahatlatan spor size dinginlik kazandırır. Günlük yaptığınız yürüyüşler, nefesinizi açarak kalbinizin çalışma düzenini koruyan bir spor aktivitesi olarak görülür, kabul görür.
Vücut özelliklerinize, sağlık durumunuza göre farklı spor aktiviteleri yapılır. Sporsuz ve hareketsiz bir yaşam sağlıklı değildir. Bu yüzden spor ile zihninizi rahatlatırken vücudunuzun sağlığını da koruyabilirsiniz. Getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Bu yüzden spor yapmak hayatınıza enerji ve güven vermesini sağlar. Bu da getirilebilir. Çünkü anlam akışına, bağlamına uygun cümleler. C seçeneğine bakıyoruz. Spor hayatınızın her alanında etkili bir bakışa sahip olmanızı sağlar. Bu da doğru. Spor yapan kişiler için bu metinin bağlamından buna da ulaşılabilir. Bu yüzden spor yapılıyorsa iyi dinlenilmesi, iyi beslenilmesi gerekiyor. Metnin akışına göre bu cümle ne yazık ki getirilemez. Cevabımız D seçeneği olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi soyut resim türüne örnek olarak gösterilemez? Bakalım soyut resim için bize paragraf kısmında neler söylenmiş. Soyut resimde sanatçı doğada var olan gerçek nesneleri betimlemeyi tercih etmez. Gerçek nesneleri betimlemeyi tercih etmez. Bu türde ilk olarak önemsenen durum sanatçının kendi duygu ve düşüncelerini yansıtabilmesidir. Sanatın başlangıcında sanatçılar öncelikle doğayı incelemiş, ardından ise onu kendi soyut betimlemeleriyle anlamlandırmışlardır. Sanatçının ortaya çıkardığı soyut resim ile incelenen doğa arasında ise herhangi bir benzerlik yoktur, kalmamıştır. Soyut resim için sanatçının iç dünyasının bir fotoğrafıdır ifadeleri rahatlıkla kullanılabilir. Şimdi bizden istediği şey ne? Hangisi soyut resim türüne örnek gösterilemez? Peki soyut resim neydi? Soyut resimde biz gerçek nesnelerin betimlemesini yapmıyoruz. Betimlediğimiz varlıklar ile gerçekleri arasında bir bağlantı olmayacak. Sanatçı kendi duygu, düşüncelerini resime aktaracaktı. Şimdi B seçeneğine baktığımız zaman gerçek bir varlıkla bir benzerlik yok. Yine C seçeneğine baktığımız zaman ressam kendi duygularıyla bir şeyler yapmış. Yine D seçeneğinde şurada iki tane göze benzer bir şey var. Ancak yüz mü, insan mı belli değil. Yine B, D ve C seçenekleri için biz soyut resim olduğunu ifade edebiliriz. Ancak A seçeneğine baktığımız zaman bir göl etrafında açan Çiçekleri görüyoruz, işte gökyüzünü, bulutlarını ve ağacı görebiliyoruz. Gerçek varlıkların bir betimlemesi yapıldığı gözüküyor. Bu yüzden A seçeneğimiz soyut resim olamaz. Cevabımız Adana.
38 harften oluşan ve sağdan sola doğru yazılan bir alfabe olan Orhun alfabesi ile Begüm, Tarık, Erkut, Bekir isimli 4 öğrenci kendi isimlerini yazmak istemişler ve birisi hata yapmış. Bunu bulmak istiyoruz. Üçüncü isme bakalım. Erkut ismine. Baktığımızda E harfi doğru yazılmış. R harfi doğru yazılmış. K harfi doğru yazılmış. U harfi doğru yazılmış. T harfi gördüğünüz gibi yanlış yazılmış. Onun için cevap Ceyhan. 9 kişilik bir kursa giden şu öğrencilerin sınıftaki oturma düzeniyle ilgili bilinenler şunlarmış. Buna göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle söylenemez? Her kız öğrencinin arasında bir erkek öğrenci olacak. Orta sırada erkek öğrenci olacakmış. Eren Esra'nın hemen arkasındaki sırada oturmuş ama Talha ile yan yana oturmamıştır. 9 numaralı sırada Begüm oturmuş. O zaman Begüm'ü yazabiliriz. Begüm'ü yazdık. Ama Hüma ve Ebrar'la yan yana gelmemiştir, oturmamıştır diyor. Buraya Hüma ve Ebrar'dan birisi gelemez 8 numaraya. Eslem 1 numaralı sırada oturmuş. Eslem'i buraya yazdığımızda burası da doldu. Esra ile Eren peş peşe oturacağı için Eren burada olacak. Esra da burada olacak. Buraya yazamayız. Buraya yazamayız. Yani buraya yazarsak Talha ya buraya gelecek ya buraya gelecek. O zaman Eren de yan yana olacak. Onun için Esra ikinci sırada oturmuştur ifadesi yanlıştır.